Hepimizin bildiği gibi bir koronavirüs dönemi yaşıyoruz. Elbette ki okullara gidebiliyoruz ama bazılarının maalesef ki sınıfları kapanıyor. Ve biz hem herkese faydalı olacak, özellikle daha çok sınıfı kapananlara faydalı olacak ya da korona olanlara, korona olan öğrencilere ya da farklı mazeretlerden dolayı okula gidemeyen öğrencilere faydalı olacak çok güzel bir sistem hazırladık. Gelin yeni eğitsel ve sosyal eğitim platformu Zangoç Anahtar'ı tanıyalım. İlk durak her zamanki gibi her velinin sorduğu müfredata uyumlu mu? Söylüyoruz. İlk durak müfredat. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı müfredata tümüyle tam bir şekilde, yani söz varlığını geliştirme gibi sözcükler, cümleler, paragraflar, metinler hepsiyle MEB müfredatına %100 uyumlu. İkinci durak deneme kalitesi. Elbette ki denemelerimiz çok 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 kaliteli. Mutlaka bu denemelerden çözmelisiniz. MEB programlarına ve yani MEB programlarına %100 uyumluyuz. Bunlara uyumlu ders ve tatil programlarımızı takip etmeyi sakın unutmayın. Yıllık planlara kesinlikle uyuyoruz. Dördüncü durak, sosyal dedik. Peki o zaman kulüpsüz olur mu? Kulüplerimiz mükemmel. Mutlaka bakmalısınız. Beşinci durağımızda ilave derslerle daha çok başarı. Müzikle bazı müzik aletleri, keman, kalimba, İngiliz İngilizcesi, Amerikan İngilizcesi, Arapça ve Almanca temel derslere kesinlikle ilave. Her şeyin bir altıncı durağı vardır. İstediğin paketi seç. İster normal paket olsun, ister müthiş soru paketi olsun, ister en iyi eğitim paketi olsun, ister de deneme paketi olsun, senin seçme hakkın %100 durumda.
Detaylar ve Zangoç anahtarı kullanabilmek için https://forms.gle/r156UdkNzpEqi2f ve 8 yazarak adresimize girebilirsiniz.